Kral. Selam abi. Dur kral sende. O ne lan? Bu da gitti. Çok güzel abi, senin kask alalım. Abi bir tane alacağım. Adam abi de merdivene pusuyormuş ya. Lan tam ağzına atmışım. Ah be kardeş be. Ne diyor M P abi. Çok güzel bomba. Abi çok iyiydi bu, nasıl patlamadın? Abi at, abi atmazsın ben ölürüm orada yani. Ne yapmasın bekliyorsun ki? Yani illa ne yapıyorsun lan? Uğraştırma beni. Adam beni duymamış şöyle lan. Portalda mı yirmi kral? Hadi. Abicim bak. Hayatlar bir şey pusanlar. Pusmayın. Beyler anladın mı? Mesela kafana bir tane mermi açacağım, bitecek yani olay. Tek bu malı kişi var kardeş yani, artistik yapın yani. Al sen öldün kardeş hadi. Kapıya. Oha nasıl? Yeminle ağzında patladı. Vallahi ağzında patladı adam. Oha abi nasıl ya, ağzında patladı ya. Vardı bot ya. Şimdi. Takip de yapmak iyi ya kral. Kral sinirlenme hemen. Lan nereye atıyorsun? Tam bir hıyar ya. Oyna başla. Tamam, cesaretleme gelmesi lazım. Hadi. Agasa.
Aynen. Kaç kişidir lan oraya? Yok ya, mermim lazım. Da gitsin kardeş. Adam mini alıyorum yere. Ya saçma sapan şey yapmayın ya. O da baygın kardeş. Abi ben mini diyorum ya. Şöyle bir tane şey bomba, dans bombası. Bunlar direkt hocam abi adam başladı. Tuttum ya. Senin diğer baygın nerede ya? Ya bakalım lootları nasıl abi? Allah lootları on numara görünüyor çünkü. Ödüm koptu ya kral. Öyle gelinir mi? Vallahi dedim ki aha içerim falan sıktım ya, dedim aha öldük ya. Ben garip. Geliyorum. Şöyle bulsam aga. Güzel altı üç nasıl? Bir dakika abi bakalım. Aha adam. Sen sabit duracaksın. Headshot gitmesi lazımdı. Ne alakaysa gitmedi. Lan? Ne alaka oğlum? Bas şunu ya. Emmalı ben geliyorum, haberin olsun. Selamünaleyküm. Kanka iyi buraya bomba bırakmışım, bombam yoktu ya, iyi oldu. Çok güzel ağzına bir tane cokkalı bomba. Olmadı mı? O zaman şöyle güzel bir cokkalı bomba. Ha, şöyle güzel bir bomba. Allah Allah, kral göstersene. Fena kastı ya. Oha abi ben sana orada çok vurdum, bir serbest niye gitmedi benim orada?